Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu serinin devamını açacağız. Yanımda Alya var, bir de yanımda arkadaşım Beren var. Bu part 1 ile part 2'de bunları açmıştık arkadaşlar. Bunları böyle bir köşeye koyuyoruz.
Seçin hadi. Ben bunu seçeceğim.
Ben de bunu seçiyorum.
Ben kendi önümdekini seçtim.
Evet.
Hadi başlayalım.
Açıyorum.
Sırayla bence.
Tamam.
Direkt açın. Çok zor. Bant var. Bandı çıkarın.
Heh, bandı çıkart.
<laughs> Ha, istediğiniz şeyi söyleyin. Ben söyleyeyim. Daha ben açmadım tam. Ben burada şu yeşil ve turuncu değil mi? Yeşilli ve turuncuyu çok istiyorum. Bir de şu hot dog'u çok istiyorum ben.
Ben bunu çok istiyorum.
Şuradaki hot dog'u.
Ben bunu çok istiyorum.
Şu krebi de çok istiyorum.
Şu yeşilli turunculuyu istiyorum ve şu pembeyi çok istiyorum arkadaşlar.
Ben de istiyorum.
Çünkü o pembe o kadar tatlı ki kafasında yıldız var.
Evet, cidden çok tatlı.
Hot dog'u da isterim ama güzel, hot dog da güzel, hot dog'u da isterim. Böyle
Ben hot dog, şuradaki krep, hot dog krep ve bu yeşil olan arkadaşımızı istiyorum.
ben bunu
Evet, açalım.
açıyoruz.
İlk siz bakın. Ben bakamayacağım. Ne çıktı? Hot dog.
Tamam, ben ilk siz bakın arkadaşlar.
Hadi ben çok ballı. İstediğin çıktı. Sen ne istiyordun Beren? Şöyle koyalım hadi.
Ben
Ay, içinde kart da var.
hot dog'u ve arkadaşımız hot dog'u ve bunu istiyormuş. Aç bakalım.
İstediğin çıktı mı acaba? <laughs> Enis öyle bizim şansımız, bunun şanssızlığı.
Evet, Beren'e bu çıktı arkadaşlar. Şimdi adlarına bakacağız.
Adları yok ki. Ha, varmış.
Var, altında yazıyor.
Hot dog cat benimki tabii ki de.
Hot dog cat mi?
Bakın şu benimki hot dog cat.
Hemen ben de açıyorum.
Seninki Frosted Cookie Cat.
Ne?
Frosted Cookie Cat. Beren seninki Snow Cone Cat.
Nasıl yani? Bakayım.
Evet, ben bunu saklayacağım. Odamın bir köşesine koyarım artık.
Neyse, genişledim.
Şöyle göstereyim. Şöyle koyayım.
Açıyorum.
Bu benimkinin poşetiydi değil mi?
Evet arkadaşlar, part 1'deki gibi yine yırtıldı, görüyorsunuz.
<laughs> Oh, hiçbir şey beceremiyor.
Biraz sakar.
Benimkinin adı Frosted Cookie Cat.
Ben söyledim ya, Frosted. Evet.
Hot Dog Cat ve arkadaşımız gibi Snow Cone Cat mi ne? Biliyorsunuz ki part 2'de bana bu çıkmıştı arkadaşlar ama yumuşacık halini. Bu sefer de bu çıktı ve bu çıktı.
Bunların içinde yumuşaklar.
Bu o kadar tatlı, görüyorsunuz detayı, şurada yıldızları var.
Şunun ay geberdi. Ha, şunun tatlılığına bakın. Bakın kuyruğuna kadar, bak bu kuyruğu gördüğünüz gibi bir sosis. Ve kuyruğuna kadar çok tatlı yani.
Evet.
Delireceğim.
Kağıdım yırtılmış olsa.
Ama bir şey diyeceğim. Burada bir yamukluk var. Bakın bir hayvan böyle oturuyorsa patisinin altta olması gerekiyor. Bunun üstte. Çok saçma. <laughs>
Bu paketi o kadar tatlı olduğu için
He, bunun oturma tarzı şey, tamam ben anladım.
benimki yırtıldı mı gerçekten?
Yırtıldı gerçekten. Ben katladım.
Neyse. Paketi çok tatlı oldu.
Çok tatlılar. Bunlar da önceki değil, Oreo ve onda da leopardı değil mi?
Hı hı.
Sen hangisini sevmiştin en çok? Bu leopar ve şeyden.
Ben leoparı çok sevdim.
Burada da iki arkadaşımız var. Ben de şöyle koyayım.
Paketi çok tatlı olduğu için, şöyle bir desenli olduğu için
Ben buna hediyelerimi falan koyarım bu arada, mantıklı.
atmayacağım. Ve böyle hepinizinkini alayım. Ver Ali'ye hot dog'unu.
Al bakalım.
Üçü de böyle arkadaşlar. Allah. Bu Alya'nınki. Al Alya.
Ver.
Bu benimki. Bu da Beren'inki. Al Beren.
Beren üzgün.
Bunun adı gerçekten bayağı garip ama güzel.
Frosted neydi? Frosted Cookie Cat'ti değil mi?
Fruit Cat, evet.
Benimki Hot Dog Cat adı üstünde.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bugünlük böyle olsun.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, öptük.
Görüşürüz.